Arkadaşlar bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte balkonda kalma challenge yapacağız. Her şey var burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Önceden o armut falan soydum. Yani kameraman soydu. Kameraman annem hamile. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar şey, hani bu koronavirüs ya hastalık çıktı ya işte. Onu Çin, Çinler bulaştırdı. On, onların yüzünden oldu. Onlar yarasa yiyor, vampir yiyor, buldukları bütün her şeyi yiyor arkadaşlar onlar. Ve koronavirüsünden korunma yöntemleri de kolonya dökmek, dezenfektan dökmek, ellerimizi bol sabunlu suyla yıkamak, yirmi saniye, yirmi dakika saniye mi ne boyunca işte ona kadar yıkıyoruz.
Saniye.
İşte sonra neydi? Başka ne demek?
Maske, eldiven.
Aynen maske eldiven takıyoruz evet.
Sosyal mesafeyi koruyoruz.
Aynen sosyal mesafe.
Tokalaşmıyoruz, sarılmıyoruz, öpüşmüyoruz.
Ayaklarımızı da tokalaşıyoruz. Böyle. Bak böyle, böyle yapıyoruz. O diğer taraf di, diğer adam bak böyle. Biz böyle yapıyoruz mesela. Biz bu tarafını yapıyoruz. O, biz bu tarafını yapıyoruz. O da bu tarafını yapacak arkadaşlar bak. Biz bu tarafını yapıyoruz. O da bu tarafını yapacak. Biz bu tarafını yapıyoruz. O da bu tarafını yapacak. Öyle bir şey arkadaşlar. Videomuza başlayalım madem. Hadi bakalım. Başladık arkadaşlar videosan. Arkadaşlar tuz var. Burada elma, armut falan var. Burada tabletim var. Gördüğünüz gibi. Ay. Gördüğünüz gibi tabletim. Tableti göster kameraman.
Gösteriyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar sağlıklı beslenmemiz gerek. Yoksa ben video video çekerken yemek asla yemezdim. Dünyayı göster anne.
Arkadaşlar bu uzakta yaşıyoruz biz. Hı. Hı. Uzakta yaşıyoruz. Annem hamile. Benim kardeşim var. Kam kameraman şu anda annem de kardeşim de yirmi üç haftalık. on, on beş hafta ya da on dört hafta sonra doğacak kardeşim. Mesaj atıyor böyle bazen ne? Her cuma günü ya da pazartesi. Arkadaşlar. Dünya göster, güneşi göster, bulutları falan göster sen kamerama. Arkadaşlar neden neden ka kameradan görünmüyor diyorsanız kamerada bir, bir sorun yok. Gü güneş var, o yüzden öyle görünüyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu, bu arada ben elmanın elmanın kabuğunu falan da yiyebiliyorum. Bakın bu elmanın kabuğu ya. Ya bak su, su kadar ya. Bakın yiyin. Aa,
Yeter. Durduralım.
gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Videoyu durduralım, yeter mi? Yetmez mi?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şey ben, ben az, az önce ellerimi kolonya döktüm. Mutlaka siz de dökmelisiniz. Şunun haline bakın. Ağzımlarla yok. Aa. Arkadaşlar bak su, su sihirbazlığı siz sakın ama yap, sakın yapmayın bak. Mesela bir tane kağıt alıyorsunuz, ağzına sokuyorsunuz, kulağınıza da bir tane sokuyorsunuz. Ağzınızdan yutup kulağınızdan çıkıyorsunuz gibi kulağınızdan kağıdı çıkarıyorsunuz. O, onu sakın yapmayın, o zararlı, belki de kağıdı ağzınızdan gerçekten yutuverecek. Ya da ya da on, onu koyacağız. Ben, belki de sinek içinde çık, çıkacak, çıkamayacak kulağımızın içinde. O zaman kafamıza falan zarar olur, ağrır kafamız falan. O yüzden sakın siz öyle şeyler denemeyin. Onlar zaten sakal. Hepsini hileyle yapıyorlar onların hepsini.
Bir, biraz daha dünyayı göster. Sudaki çıkan dumanı da göster. <laughs>
Bitirelim mi? Bitirelim. Bitirelim mi?
Arkadaşlar siz onu duymayın. Sıkıldım mı? Arkadaşlar bu arada limonlu kolonya sıkın. Gazozunuzu falan onları onları bile limonlu için. Gazozunuzu <laughs> falan onları da limonlu için. Her şeyinizi limonlu yani. Fanta'da fan, Fanta'nın limonlusu lazım.
Oh.
Her şeyin limonlusu iyiydi. Daha çok limon yiyin. Limonu ben de yiyorum. Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Videoyu durduruyoruz. Bay bay.